Evet, Öykü çok güzel bir araba yapıyor. Öykü burada yap, orası, orada yemekler var kızım. Evet, Öykü çok güzel bir araba yapıyor orada. Öykü sen tek başına yapıyorsun. Kimse sana yardım etmiyor. Öykü el salla bir de bana.
Lan ben de ayağımı kestim oğlum.
<laughs> Aferin size. Öykü gerçekten araban çok güzel o. Öykü araban yine düştü. Öykü'nün muhteşem arabası.
Yusuf.
Yusuf hadi yardım et Öykü'ye. Yardım et.
Ben
<laughs> Öykü.
Sen geldin.
Öykü hadi içeri gel.
Hayır.
Öykü bakayım sana. <laughs>
Ya.
Sabahtan beri düşürüyor.
Sabah.